Kiktv Adventure'dan herkese selamlar. Bugün Kiktv stüdyodayım. Aslında burası benim garajım. Kamp eşyalarımı muhafaza ettiğim, ufak tefek tadilatlar, tamirler, geliştirmeler yaptığım, kısacası çok mutlu olduğum bir yer. Buradan sizlere zaman zaman böyle kısa, bilgilendirici videolar vermeye çalışacağım. Bugünkü konumuz aslında çok önemli. Malum havalar çok soğudu. Soğuyan havalarda kimimiz karavanımızı bir hafta ziyaret etmiyoruz. Belki 10 gün, belki bir ay, belki kışın hiç karavanı kullanmayanlar bile olabiliyor. Aslında bu karavanlarımız için riskli ve daha sonrasında yüksek maliyetlere neden olabilecek bir durum. O yüzden karavanlara kışın bıraktıktan sonra mutlaka birkaç işlemler yapmamız gerekiyor. Bizim şu an kullandığımız karavan alde sistemli bir karavan. Alde sistemli bir karavanda neler yapılması gerekiyor hep birlikte göreceğiz. Bunun haricinde Truma kombili karavanlar var. Truma combi 4, combi 6, su ısıtıcı, boiler olan karavanlar var. Yani içinde su olan, kazanı olan birçok sistemde aslında yapacağımız iş aynı. Aynı zamanda da su depolarımız için yapmamız gerekenler var. Biraz sonraki videomuzda bunlara değinmiş olacağız. Bazılarımızın karavanlarında Truma Frost dediğimiz sistemler var. Aslında bu Truma Frost kış ayları için çok çok mantıklı. Kendi kendine manuel bir sistem olarak hava derecesi 3 veya 4'e düştüğü zaman manuel olarak atıp kazandaki suyu boşaltan bir sistem. Kimimiz ilk karavan aldığı zaman su dolduruyoruz. Tak birden su boşalıyor. Allah Allah diyoruz, bu su nereye gitti? Aslında frost kontrol atmış oluyor. O frost kontrolü mutlaka kurup yandan düğmesine basmamız gerekiyor. Peki eğer frost kontrol yoksa neler yapmamız gerekiyor? Onları göreceğiz. Su depomuzla alakalı, su vanalarımızla alakalı neler yapmamız gerekiyor? Onları göreceğiz. Ve sonradan da videomuzu kapatmış olacağız. Siz siz olun, karavanı sulu bir biçimde kış aylarında bırakmayın. Tabii ki bununla birlikte sizlerin de birçok fikri vardır. Kendi ürettiği taktikleri vardır. Bunları da mutlaka yorumlara eklemenizi istiyorum. Şimdi bizim kendi karavanımızda nasıl kışa hazırlık yapıyoruz? Bunu görelim. Ondan sonra burada tekrardan buluşalım. Herkese merhaba. Şu an Pera Kamp'tayız. Karavanımızı kalmadığımız zamanlar için kışlığa hazırlayacağız.
Önce bir kontrol edelim, bir sıkıntı olmuş mu? Umarım olmamıştır. Daha sonrasında da neler yaptığımızı hep birlikte görelim. Sizlere de bir deneyim, tecrübe olmuş olsun. Evet, biz normalde karavandan çıktığımız zaman da elektriği vesaireyi kapatıyoruz. Burada bir tane kolu var. Da şöyle yapalım. On yapalım. Ondan sonra enerjimiz geldi. Enerjimiz geldi. Şimdi büyük ihtimalle de sularımız açıktır. Önce bir suyu kontrol edelim. Donma var mı? Evet, su geliyor. Demek ki depomuz donmamış. Şimdi bir depoyu açalım hep birlikte. Bu gördüğünüz alde ısıtma sistemi. Bu aldenin içerisinde de bir sıcak depo var. Sıcak su deposu var. Asıl önemli tehlike bu. Bundan bahsedeceğim. Önce bir depomuza bakalım. Şurayı açalım şöyle. Evet, bakalım. Suyumuz zaten çok az. Oldukça da soğuk. Yani burada donsa da çok fazla bir şey olmaz. Asıl önemli nokta Alde'nin deposu. Alde'nin deposunun donup patlaması. Normalde bazı karavanlarda dalgıç pompa, diğerlerinde basınçlı pompalar vardır. Yani ne demek istiyorum? Mesela İngiliz karavanlarda özellikle sürekli musluğa su basar. Basınç düştüğü zaman da devreye girip tekrardan o borulardaki suyu telafi eder ve sürekli bir su vardır boruda. Özellikle İngiliz karavanlarda ben suyun deponun, zaten depo dışarıda oluyor. İşte bazen içeri depo koyabiliyorsunuz. O durumlarda deponun tamamen boşaltılması taraftarıyım. Çünkü borularda su olacağı için borular patlayabilir. Ama bu modellerde su siz musluğu açtıktan sonra pompa basıyor. 12 volt pompa basıyor ve buradan su geliyor. O yüzden su deposunu eğer fullse biraz azaltabiliriz ama tamamen boşaltmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Ayrıca Alde'nin kazanını boşaltmalıyız. Ama bazı karavanlarda da frost kontrol var. Bu frost kontrol olduğu zaman da depodaki su manuel olarak otomatikman boşalıyor zaten. Tık yapar ve boşalır. Hatta bazı ilk yeni karavanı alanlar depoyu doldururlar. Giderler bir yere kampa, aa depo boş derler. Bunun nedeni frost kontrolün devreye girip tüm depodaki işte kombideki suyu boşaltmasından kaynaklıdır. Onu tekrardan kurmak, yandan düğmesine basmamız gerekiyor. Şimdi bizim karavanımızda frost kontrol yok. Bunun için alabileceğiniz bence en güzel önlem, iki tane önlem var. Ama bence en güzeli Karavanın aldesini açıyoruz. Bu arada illa alde değil. Sizin karavanlarda kombi 4 olabilir, kombi 6 olabilir. Açtıktan sonra burada derecesini görüyorsunuz. Şu an 22'de ve alde çalışmaya başladı. İçerisinin sıcaklığı da 11 derece olarak görünüyor. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Burada 11 derece aldem. Bu sıcaklığı getiriyorum. Biraz daha düşürelim. 5 derece. 5 derece olur. 5,5 derece olabilir. Ve aldeyi bu şekilde açık bırakıyorum. Aldeyi açık bırakıp gideceğiz. Bir şey olur mu? Yani olabilecek bir şey yok. Zaten 5 derecede aldeniz çalışmakla çalışmamak arasında gidip gelecek. Yani neredeyse hiç çalışmayacak bile. Ama çok eksi derecelere hava soğuyacağı zaman otomatikman devreye girecek ve içindeki suyu biraz ısıtıp tekrardan kapanacak. O zaten çok uzun süre devam edecek. Yani çok az bir gazınız veya tüpünüz gidebilir. Bu da Alde'nin kazanının patlamasından çok daha iyidir. Bir şey daha yapabiliriz bunun haricinde. Ben hiç açık bırakmak istemiyorum, direkt gitmek istiyorum diyorsanız Alde'nin kazanındaki suyu komple boşaltabiliriz. Evet, ben açık bırakmak istemiyorum Alde'mi. Aldem çalışmasın ya, istemiyorum diyorsanız eğer kazandaki suyu boşaltmamız gerekir. Mutlaka her aldenin mutlaka depodan su çektiği bir vanası vardır. Bizim karavanımız Fendt Tendenza 560 SF, hala söyleyemiyorum bunu ya. SFDW olması lazım. Bayağı bir alfabetik sıralaması var ki her karavanda o harflerin bir anlamı vardır. W Fendt'lerde bildiğim kadarıyla aldeyi ifade ediyor. W varsa alde vardır. Şimdi bu vanayı bulmak istedik. Tabii <laughs> vananın yerini ben de bilmiyordum. Hemen U karavanlığı aradım. Bugün de pazar, sağ olsun hemen yardımcı oldu. Vananın yerini öğrendim. Şimdi vanayı açıp içindeki kazanı boşaltmamız gerekiyor. Bizde vana şu televizyon ünitesinin altındaki dolabın altında şuradaki sarı vana. Bu sarı vana şu an kapalı, yani su gelebiliyor. O sarı vanayı yukarı doğru kaldırdığımız zaman aldenin içindeki su boşalmış olacak.
Evet, en azından karavanımızı bir nebze de olsa kışa hazırladık. Büyük maliyetlerden kurtulduk. Kazanın, alde kazanının, kombi kazanının patlamasını engellemiş olduk. Bizdeki alde, kombi olanlar için söylüyorum. Ve sözü tekrardan Kiktv Stüdyo'ya bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, kısaca kendi karavanımızda yaptığımız işlemleri anlatmış olduk. Bununla birlikte birçok daha yapılabilecek işlem belki de vardır. Bunları da ekleyebilirsiniz yorumlara. Güzel bir kış geçirmemizi diliyorum. Karavanlarınızı çok da boşta bırakmayın. Mutlaka yola çıkın. Çünkü bunlar bir araç, yani sabit bir yerlerde olması gereken bir tiny house'lar vesaireler değil. Gerçekten mükemmel bir ülkemiz var. Kışı da güzel, yazı da güzel. Ama siz derseniz ki en çok hangi mevsimde karavancılık güzel? Benim her zaman tercih ettiğim kışın karavan bir başka güzel. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.